Selam arkadaşlar, bugün arkadaşımdan intikam alacağım. Neyin intikamını alacağımı ben de bilmiyorum. Ama atını öldüresim geldi. Bu attan bahsediyoruz. İlk başta tatlı duruyor ama o atta neler yaptığını bilemezsiniz. Şimdi atı işkence alanına götürüyoruz. Boşlukta eziyet ederek öldüreceğim. Tam da burada. Şimdi o şu gösterdiğim tarafta domuzlara eziyet etmekle meşgul. Platformumuzu hazırlayalım bir. Buraya bağlayıp geberteceğim. Aynen öyle. Ve işte geber. Ama boğularak gebereceksin. Şimdi arkadaşımı bulmaya gideceğim. Önce bir şunları bırakayım. Bizim bu mal nereye gitti ya? Neyse bir sorayım. Lan sen nereye gittin?
Pistin arka tarafına gel.
Ne yapıyorsun ki orada?
Gelince görürsün.
Neyle uğraşıyorsun sen ya? Neyse. Bir gelsene, sana bir şey göstereceğim.
Hangi tarafımdasın göremiyorum. Neredesin?
Kör, arkandayım. Gerçi arkanda nasıl göreceksin de. Neyse gel hadi benimle.
Nereye gidiyoruz?
Sen gel görürsün.
E peki hadi.
Sana çok güzel bir sürprizim olacak.
Sen genelde sürpriz yapmazsın. Gene ne boklar çeviriyorsun acaba?
Gel gel. Bak burada ne var.
Lan! Lan atımı bağlamış. Aşağı atacak. Atma sakın.
Geber pislik. <laughs> Önce boğdum, eziyet ettim ve şimdi atacağım.
Hayır.
Kurtaramazsın çünkü o öldü. Sen de oraya gideceksin. Ha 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 ha. Ben şimdi kaçıyorum. Bunun gazabı büyük olacak. Bir yere saklanacağım önce. Şuralara gidelim mi? Burada ne yapmış lan bu mal? Aha geliyor. Kaç lan kaç topuk.
Ulan seni yakalayınca lavda yakarak öldüreceğim be.
Nah yakalarsın.
Yakalayınca da çok fena olacak.
Aynen kardeşim. Aha ben bok yedim şimdi.
Hadi gel buraya. Gel buraya.
Ne yapacaktın bana?
Güzel vakitler geçireceğiz kardeşim.
O vakitleri bile biliyorum. Çok güzel olur. Merhaba arkadaşlar. Ben yolun sonuna geldim. Bu manyak beni kesin öldürecek. Bundan sonra video falan gelmeyecek. Çünkü ben mezarda olacağım. Pardon, daha doğrusu lavda. Allah'a emanet. Gidiyorum.
Yanıyorum. Geber.